Benim de güreşe başlamamdaki en büyük vesile babam. Amcamı da başlatan kendisi, Kemal Başar. O bize örnek gösterdi. O bizim bu spora başlamamızı istedi. Tabii ilk başlayan amcam Hakkı Başar önümüzü güzel bir şekilde açtı. Yani büyükler kategorisinde Avrupa Dünya Şampiyonu oldu, olimpiyat ikincisi oldu. Böyle olunca tabii babam da beni, yani kendi oğlum da güreşe başlatmak istedi. Çünkü gerçekten babamla da konuşsanız, onu tanısanız onun içindeki güreş sevgisini hani belki bizden bile çoktur. Hani kendi bizim gibi uzun bir süre uğraşmasa da güreş sevgisi çok büyük içinde onun.
Mete'nin babası benim dönemimde güreşçiydi. Mete'nin amcası Hakkı Başar yine senelerce antrenörlüğünü yaptım. Yunus Emre Başar, bunlar akraba. Yunus Emre Başar, Yunus Emre Başar'ın kardeşi var Abdülsamet. Yine onların amcası var Zafer Başar. Yani sülale olduğu gibi güreşçi, bu kültürü almışlar yani çünkü. Arkadan gelenlere de devamlı bu yolu açıyorlar. Bu işte tecrübeleri de var. Götürüyorlar. Çok ne mutlu onlara.
Benim hayalimde bu var. Allah da bana nasip etti. Yani nasıl tarif? Yani şöyle söyleyeyim, şükürler olsun. Böyle bir şey yok yani. Yani bir çocuğumun dünya şampiyonu olması. Yani şeye koyamayız. Nasıl anlatayım yani? Çünkü ben dedim ki Allah'ım dedim bir sefer olsun. Ama iki oldu. Üç olabilir. Yani çünkü bunda yaşıyorsun. Yani şey yapamıyorsunuz. Yani nasıl tarif edeyim ya? Rüya gibi geliyor.
Daha öncesinde Yıldızlar ve Gençler'de çok madalya kazandım Avrupa Dünya'da ama hiçbir zaman bana şampiyonluk nasip olmamıştı. O zaman tabii o yaşlarda şöyle bir şey geçiyor içinizden. Hani dünya şampiyonu bu yaşta olamadım, büyüklerde nasıl olacağım gibi bir kaygıya kapılabiliyorsunuz. Ben büyüklerde başardım bunu. Tek sebebi de bunun yani yılmadan sürekli çalışarak bu duruma gelmem.
Biz zaten sülale olarak güreş yapan bir aileyiz. Zafer abi vardı daha öncesinde, Zafer Başar dünya ikincisi oldu. İşte daha sonrasında ben Büyükler Dünya Şampiyonu oldum. Yunus Emre Başar var şu an bu kulüpte yine. Abdülsamet Başar var kulüpte. Şu an bu kulüpte aktif olarak 3 tane Başar ailesinden bir sporcu devam ediyor güreş hayatına.
Güreş sporu bizim ailede ve sülalede çok yaygın bir spor. Özellikle dedelerimiz yani güreş, o güreşin içinden geldiği için. Hakkı Başar amcam, Zafer Başar amcam. Küçükken biz bunlara örnek alıyorduk. Dünya şampiyonluklarını örnek aldık. Biz de bir hevesle küçükken güreşe başladık.
Bizim Adapazarı'nın genci, köylerindeki genci çok önemli. Hep kuvvetli. Neden kuvvetli? Hele bizim Sabancı'nın içinde eskisi gibi yüzmüyorlar. Biz yüzüyorduk. Oyuncak yoktu. Şimdi bizim Uzunkum'da hiçbir çocuk yüzmüyor. İşte bunları ne yapmak lazım? Güzel yüzme kulüpleri hazırlamak lazım. Yani Sabancı'da bu bana göre kaynak. Yani ne demek? Şimdi insanlara anlatıyorsa anlamıyorlar. Sapanca gibi bir yerde iki tane dünya şampiyonu çıkıyor. Bu rüya değil. Bu gerçek. Aslında bak biri söylese rüya. Dünyada iki tane dünya şampiyonu yok. Şimdi bir tane daha Yunus var. Bir tane daha arkada, üç tane, dört tane bir kazadan çıkacak olan dünya şampiyonu. Nasıl oluyor? Şimdi bir de bunu bakalım arkadaş. Nasıl tesadüf olur mu? Olamaz. Biz gölün kıyısında dünyaya geldik. Yani aramızda 50 metre yoktu. Çocukluğumuzda biz anaya babaya çok yardım ediyorduk. Çünkü neden? Su yoktu evimizde. Su olmayınca gölden habire su taşırdık. Ve %50 günümüz hayvanlarımızı otlatırdık göl kıyısında. Orada yüzerdik. Tabii yüzüp, yani bilmeyerek bir spor yapıyorduk. Yani gelişme açısından. Tabii şimdi Hakkı da bu sefer 15-16 yaşına geldi. Çok kuvvetli dedim. Abisi ben de eski biraz güreş yaptığım için abisi seni ben güreş yapayım olayım abi dedi. Neyse Adapazarı'da bir kulüp vardı, oraya getirdim. Ondan sonra ne bileyim işte o su taşımak, bir de hayvan bakmak bilmeyerek spor Hakkı mesela işte 16 yaşında güreşe başladı. 10 ayda Türkiye şampiyonu oldu. Yani hiç burada bir sene mi ne güreşe gitti.
İşte bu temelde olan bir şey bu.
Olimpiyatlarda madalya almamız 28 yıl aradan sonra oldu. En son Greco-Romen'de 1964'te alınmıştı Kazım Ayvaz. Onun üzerine biz 92 yılında aldık. 28 yıl aradan sonra Mehmet Akif Prim ve ben, Akif şampiyon oldu, ben ikinci oldum. Dolayısıyla güreşin kırılma noktası orasıydı. Ondan sonra işte dünya şampiyonları Hamza Yerlikaya olsun, ben olayım, Şeref Eroğlu, Nazmi Avluca. Onun ardından devam etti Selçuk Çebi, işte Rıza Kayaalp, Greco-Romen olmak üzere. İşte <clears throat> Metehan Başar.
Çok başarılı sporcular var ülkemizde. Avrupa finali o an, o dakika sizi tatmin ediyor. Daha sonra hani tarihe geçmek istiyorsanız kesinlikle altın madalya almak zorundasınız. Ben de biraz da dünya finalinde bu bilinçle çıktım. Altın madalyayı bu şekilde hayal ettim ve orada dünya şampiyonu oldum. İlk şampiyonluğuma ulaştım. Gerçekten de o an yani demiştim, bu an hiç bitmesin demiştim ama <laughs> her şey gibi o anda bitti. Ondan sonra hatta şöyle bir şey geçirmiştim içimden. Hani bu sene dünya şampiyonluğu bana nasip oldu. Bir de Allah bana ne zaman nasip eder. Çünkü gerçekten çok zor bir şey. Yani burada çoğu sporcuya sorun. Belki üst üste kimsenin iki defa Türkiye şampiyonluğu yoktur ki dünya şampiyonluğundan bahsediyoruz.
Bu başarılara şahit olmak daha da gurur verdi. Çünkü hayatındayken ben mutlu olduk. Hep bekledim. Dedim inanıyorum sana, her zaman yapacaksın. Bu sene olmazsa öbür sene, o sene olmazsa diğer sene kesinlikle gelecek dedik ve 2017'de geldi ilk dünya şampiyonluğu. Ardından 2018 oldu. Güzeldi, çok mutluyduk. Devamını zaten bekliyoruz inşallah.
Onların arkasından toparlamazsanız asla bir şey olamazlar. Metehan'ın yemesinde, içmesinde, üstü başı, antrenman şeyleri, her şey bana ait. Ben gece yarılarına kadar onun antrenman eşyalarını yıkayıp ertesi güne yetiştirdiğim saatleri hiç unutmuyorum. Saat 2'lere 3'lere kadar makineyi bekliyorum. Çünkü bir makine değil yani. Bir de Metehan çok titiz. Her şeyde sıfır hata olacak. Sabah çok erken kalkar. Kahvaltısı hazır olacak. Yani yemesine içmesine çok dikkat eder. Her şeyin iyisini yiyecek. Artık gelinime iş düşüyor. Bundan sonraki başarılarda artık onun da payı olacak. İnşallah. Yani ne diyeyim, Allah'ım nasip etsin. Çok stres.
Evlenmeden önce tabii ki de ayrı hayatları yaşadığımız için bu zorluğu bilmiyordum. Ben işime gidiyordum. Metehan kamplarda. Tatil olduğunda görüşme fırsatı buldukça görüşüyorduk gün içerisinde ama aynı eve evlendikten sonra aynı eve girdiğimizde tek kaldığımda biraz tabii zorluklarını yaşadım. Evlendikten sonra hemen 4 gün sonra askeri olimpiyatlara gitti. 20 gün yoktu.
Geldi 10 gün sonra bir daha kamp oldu, gitti derken hep böyle bir yalnızlık oldu. Ama sabrediyorsun. Devamında bir gurur verici başarı geldiği zaman mutluluk onlara örtbas ediyor. Diyorsun devamı gelsin, beklerim. Bu şekilde ama zor.
İnşallah dediğim gibi ilk hedefim şu anki yani 2020'de yapılan kotalarda ilk ayağı olan Macaristan'da vizeyi alıp ondan sonra olimpiyatlara geniş hazırlıklı bir zamanda çalışarak gitmek istiyorum. Ama biliyorum ki oraya gidersem, eğer olimpiyatlara gidersem altın madalya almamam için hiçbir sebep yok. Çünkü zaten hep bildiğim rakipler, hep güreştiğim rakipler. Oraya kim daha hazır olursa, hani kim daha iyi çalışarak giderse altın madalyayı alacak. Ben de zaten çalışarak bugünlere geldiğim için, buraya da o bilinçle çalışacağım için altın madalyayı almak istiyorum.